Kolpa, boş konuşanları bir gece düşürüp hepsini yedik. İstanbul okyanus attım bir olta. Finali belli, avluda volta. Sizden birisi kalana kadar rush, kurtaramaz sizi illegal konta. Fark etmez size dönse de devran, yansa da dünya, düşse de kullar. Bu başı önümüze eğdirme yar.
Aman dayım bana darılmayın, bugün gelmeyin yarın yanındayım. İşler rayında ben mayındayım gibi çekersem ayağımı darılmayın. İmparatoriçe tatlım kraliçe, mekana girdim kaptım kraliçe. Tonla fikir var aklımda delice, yapıyorum hepsini almıyorum poliçe.
Valla bebek sana ne denir ki, yokluk gördük bu nereden bilir ki? Para mutluluk getirmez diyenlere söylüyorum. Öyle bir getirir ki. Neden herkesi dinlememişimdir, bu işleri hiç becerememişimdir. Eğer bir şeye sahip olamadıysam yeterince istememişim.
Trafik sıkıntı patlar arabanın kornası. Biraz sempatik birazcık zorbayım, istediğim olacak.
Ağlama hadi oyna.
Hadi cıstak cıstak oynatalım. İyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 9'a İstanbul 3 Bodrum'da. Kekem neredesin oradan aldıralım. Hadi cıstak cıstak.
Vermişsin çıplak fotoları göndermişsin. Düştün gözümden bitmişsin. Geleceğe bakıyorum sen geçmişsin. Doğum nüfus, familya fokus. Aşiret paket olduk bir ulus. Yüzümü
Saçını başın hepsi benden kopya zaten. Galiba büyüyünce ben olacak. Bebeğim harbiden mi kibarsın? Manitana söyle artık beni salsın. Yeah. Ako her masada da varsın. Güvendiğin abilerin götüne donalsın. Yeah.
Giden de geri gelmedi hala.